Aras evden okula giderken serviste geçirdiği zamanı çizim yaparak değerlendiriyordu. Çizimlerini arkadaşları da çok beğeniyordu. Bir gün Yasemin, Aras'ın çizimlerinden birini kendisinden izin almadan ödev sunumunda kullandı.
Öğretmenim, bu çizim bana ait ve benden izinsiz kullanıldığı için çok üzüldüm.
Sevgili Aras, Yasemin'in paylaştığı çizimi sen yaptın. Yani bu çizimin sahibi sensin. Bu nedenle de senin çizimini herhangi bir yerde kullanmak isteyenler senden izin almalı. Bu durumu telif hakkıyla açıklayabiliriz. Bir fikir veya eser sahibi, ürettiği eserden gelecek tüm kazançların hakkına sahiptir. Buna telif hakkı denir. Bir eserin sahibinden izinsiz olarak çoğaltılması ve satılması fikir hırsızlığı veya korsanlık olarak adlandırılır. Telif hakkı, eserin sahibi yaşadığı sürece ve ölümünden sonraki yetmiş yıl boyunca devam eder. Sonuç olarak Yasemin'in bilmeden yaptığı bu davranış telif hakkı ihlaline girer.
Ayfer öğretmenin konuşmasından sonra Yasemin Aras'tan özür diledi ve iki arkadaş birlikte yeni bir çizim yapmaya karar verdiler.